Ucunda sürünerek yaşamak olmasaydı hayatta bunu yapmazdım.
İleride bunu yaptığına çok şükredeceksin Dudu. Gör bak, şatonda sihirlerin de ben de seninle kalacağız.
Aman aman sen eksik kalma.
Aman aman, niye eksik kalayım ki? Ben bu şatonun demirbaşı sayılırım.
Anne!
Anneanne.
Anne! Of, yok işte yok, sesimizi duyuramıyoruz. Sihirle hiçbir şey yapamıyoruz. En iyisi telefon edelim.
Bence de.
Hadi.
Alo. Ha, söyle kızım. Yo, bizim şatoda sihir yapılabiliyor. Ha, garip. Hem bu saatte niye sihir yapmak istiyorsun ki?
Babacığım, iyi misin?
Efendim? Hı hı, biraz daha iyiyim kızım.
Bir bardak su getireyim mi?
İyi olur kızım, sağ ol. Of of.
Tamam anne, biz yukarıda yatak odasındayız. Seni bekliyoruz. İşin aslını öğrenir öğrenmez buraya gelecek.
Bekleyelim bari.
Dudu, ne yapıyorsun sihirli aynanın karşısında? Bana da söyle, ne olmuş?
Ne olacak? Betüşlerin evinde de kavga çıkmış, birbirlerine girmişler. Çilek Cem'in ceketinde paketi bulmuş. Babası da Cem'e kızmış.
Aa!
Ay ona kızdı diye bu sefer Betüş'le birbirlerine girmişler, kavga etmişler, küsmüşler. Ay iş gene bana düştü.
Peki ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Önce Cem'in gerçekten içip içmediğini kontrol edeceğim. Sonra da Betüşlerin evinde niye sihir yapılamıyor ona bakacağım.
Anne, ben çok sıkıldım. Anneannemi arayalım mı?
Arayalım kızım.
Cem doğruyu söylemiş.
Ne?
İlkokulda bir arkadaşı vardı hani böyle sarı kafa bir şey.
Ozan!
Ozan!
Hah, işte o içiyormuş, paketleri saklasın diye de zavallı Cem'e veriyormuş.
Ah canım, demek arkadaşının sırrını vermemek için bize söylemedi.
Boşu boşuna abime haksızlık ettik.
Evet, şimdi işin gerçeğini öğrendik öğrenmesine de... Bakalım bunu Sadık'a kim söyleyecek? Ben söyleyemem çünkü onunla küsüm.
Çocukluk etme Betüş. Adamcağız üzüntüsünden ne dediğini bilmemiştir.
Aa, anne?
Bunları sen mi söylüyorsun? Bana resmen o benim çocuğum dedi. Yani senin çocuğun değil demek istedi.
Canım o anlamda söylememiştir.
Ben Sadık benden özür dileyene kadar onunla barışmayacağım. Ve Cem'in içmediğini Sadık'a ben söylemeyeceğim.
Ben söylerim. Söylerim söylerim de. Nereden biliyorsun derlerse anneannem sihirli aynadan baktı diyeceğim. Anneannemle düşündük, taşındık ve bir iş bölümü yaptık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.